Mesela. Ee, Canan Behzat'ın e, filmi çekildi. Filmde var mıydın?
Evet.
Filmde vardın. E, ne zaman e, vizyona giriyor? Çok merak ediyorlar her şeyden önce vizyon tarihini.
yirmi sekiz Ekim.
yirmi sekiz Ekim'i bekleyeceğiz yani.
Evet.
Peki o zaman ben kritik soruyu sorayım. Katil uşak mı?
Hiç <laughs> ben hiçbir şey söylemiyorum film hakkında.
Anladım.
<laughs>
Bu Behzat Ç. ekibinin böyle bir şeyi var. Peki şu mudur? Hmm, ben bir şey söyleyemem.
Ben bir şey söyleyemem, evet.
<laughs> Tabii röportaj yapıyoruz. Mesela on tane şey gönderdim. Ee, soru gönder. E, bu konuda biz konuşamayız. <laughs> Tekrar geri.
<laughs>
Yani hani beş yüz soru arasından üç dört tane anca konuşuyor. Ama bu muhteşem bir şey. Yani işin ruhunu aynen.
Çok iyi bir ekip çalışması var orada ve çok belli.
Hiçbir işin ruhunu bozmuyor. Ya bu kadar keyifli mi olur? Ve e, bir gün bir Ankara dönüşü uçakta Canan'a rastladım. Arada bir sene var. Bir sene önce birlikte bir programa katılmıştık. Gözlerini ışıl ışıl gördüğümde anladım ki evet o mutlu. Yani bir oyuncunun mutlu olması için her şeyi yapıyorlar mı size orada?
Her şeyi yapıyorlar. Yani o kadar gurur duyuyorum ki yaptığım işten. Yani çok seviyorum. Yani ben kendim kendi açımdan hem çok seviyorum. Bir de aile olduk onlarla gerçekten. Yani ben bunu herkese söylüyorum. Belki işte onlar hakkında kötü bir şey söyle, söylemez zaten falan diye düşünürler. Öyle değil yani. Ailem onlar benim ve e, Ankara'ya gitmeyi gerçekten çok seviyorum. Yani işte niye İstanbul'da değil de Ankara'da falan gibi sorular geliyor. Ankara'da olması şart. E, o işin, o iş İstanbul'da olamaz, ruhu kalmaz.
Olmaz. Evet, o tam Ankara için yapılmış bir şey ve hakikaten onun sayesinde de e, Ankara'ya bir koridor açıldı. Mesela Hacettepe'liler geliyor şimdi, o da yolda. Ya, bu Ankara'nın yakın geçmişinde göreceğiz. Peki kimden esinlendin mandıracı tipini yaratırken? Yani senin karşı olduğun aslında bir sürü şey var. Bir, bir tanesi saat takmak, ikincisi araba kullanmak, üç cep telefonundan kontör harcamak. Yani, yani.
<laughs> Dizide mi?
Çağrı bırakıyorsun beni geri ara diye. Yani biliyorum yani bunlara karşısın.
Ya dizi dizide mi?
Hakikaten kimden? Yani dizi de şeyde evet yani.
Ee, karşı olduğum şeylerim hayır.
Yo yo yani mandıra filozofu.
Yok ya bir kere şeyi yani teslim etmek lazım. Ha, bu karakteri yaratan Birol Güven. Ama ben kendimden de çok parçalar buluyorum bu karakterde. Zaten onun için kabul ettim. Kendimi oyuncu olarak görmediğim için. Hani bir başka rol olsaydı yani zaten yapamazdım.
Ne olur ama yani çok tevazu sahibisin.
Yok yok gerçekten hayır hayır.
Abi sen aranan adam diye bir şey yaptın bu ülkede.
A, a, ama ama
Hakikaten arandık hepimiz.
ama yani ama o başka bir şeydi. Hani oyunculuk değildi hiçbir zaman. Hani oynadım diyorum. Daha da şey vardı. Ben Kartal Sanat İşçiliği Tiyatrosu vardı. İşçi tiyatrosu yaptık. Politik, evet politik tiyatro yaptık.
Kayıkhaneden tiyatro yaptığınız yer.
Var o damarlarımız da ben hani oyuncuyum falan diyecek bir şeyim.
O halleriniz var. Yok yok deme zaten öyle dedirtme gibi bir niyetim yok ama yani ne bileyim öyle de güzel duruyor üzerinde.
Aha, evet. Yok işte E, kendi karakterimden parçalar bulduğum için ben kabul ettim oynamayı. Ama hani hakkını teslim etmek lazım. Karakteri yaratan Birol Güven.
Yo, Birol hakikaten şeyi iyi koklayan, yani Türk insanının nabzını iyi koklayan, toplumu iyi koklayan. Sen de mutlu musun?
Ben ama çok mutluyum, evet. Yani acayip, hem şirketin kendisinde, setin dışında da şirket gibi değil bir kere.
Hı hı.
Yani böyle ne bileyim, çok güzel bir kafemiz var, çardağımız var, langırtımız vardı.
<laughs> Ya abi.
En önemlisi.
Vallahi billahi. Pin, e, tabii pi, pi, ben yani pimpon vardı, ben
<laughs> En önemlisi. Bir oyuncuyu besleyen şeydir lan.
Mangal var mı abi?
oynayamıyordum ama mangallar yapılıyor.
O evet, çok Tamam.
Gerçekten.
Hakan'ı bekliyoruz.
Mangallar işte, cumaları başka işte, dönerler mönerler filan bahçede.
Oo, bayağı bir çeviriyorsunuz yani.
Tabii çocuklarımız gelir, işte bütün çalışanların çocukları gelir, ailesi gelir. Tam böyle şey gibi, mesai kavramı pek yok. Bu hani setin dışındaki şeyden bahsediyorum.
Hı hı.
Set zaten keyifli yani, set ortamı.
Sen mesai kavramını sevmiyorsun zaten. Hayatında öyle bir kavramı atmışsın.
Yok. Hayatta mesaili işte çalışmadım.
Yani dokuz beş çalışacaksın, sana Oscar'lık bir rol vereceğiz deseler.
Yani bakayım atı yala, gerçi bir iki yıl çalıştım da mesaiye uymadım yani.
Ha, uymadın yani.
Hiçbir zaman zamanında gitmedim.
<laughs> Hep mesai sana uydu. E, kolda saat olmayınca zor olur o işte.
<laughs> Evet.
Ey Allah be.
Bir tek saatim biyolojik saatim. Canım ne zaman isterse uyanırım.
Güveniyor musun hakikaten hani öyle mi?
Tabii. Yani niye? Uykum bitince uyanırım yani. Uykum gelince uyarım.
Çok doğru. Ya adam bildiğin aynı adam yok.
Evet.
Uykum bitince uyanır.
Tabii.
Doğru muyum bilmiyorum Hakan. Yanlışsam düzelt. Ee, bir dönem televizyonda e, çocuklar için galiba.
Evet.
Ha, e, böyle opera, yemek karışımı. <laughs> Enteresan bir, senin o ünlü sosların gibi enteresan bir şey yapmışsın. Hangi, hangi seneler onlar?
Çok güzel bir projeydi o. Benim ilk yani on, on iki on bir sene evvel Türkiye'ye ilk geldiğim dönemde bu harikulade bir projeydi bence. Ee, ki onu e, T R T e, bütün kanallarda tekrarladı yedi sekiz sene boyunca. E, çocuklara hem yemek yapmayı öğretiyordum hem de işte operalardan küçük e, arya örnekleri, Napoliten şarkılar. Şimdi e, yani gözlemlediğim kadarıyla şimdi genelde beni de annem hiç mutfağa sokmamıştı. Aman oğlum sen tamam girme, sen girme, sen girme ve
Ya Rabbim ya, bazı anneler öngörülü işte, görüyorsun değil mi? <laughs> Öngörü sahibi.
<laughs> gerçek
Yok hayır, ustalığı elinden alacaksın diye canım. Aa.
<laughs> evet gerçekten o zaman düşünmüş herhalde bu kadar çok yiyip şişmanlayacağım.
Estağfurullah. Hayır be aman.
Ee, ama yani genelde çocukları hep mutfaktan uzak tutuyoruz. Ee, ve böyle hani çocuk geliyor on beş on altı yaşında bir tane yumurta kırıyor. Ah canım benim nasıl güzel yemek yaptın oluyor. Ben o programda çocuklara sushi yapmayı öğrettim. İşte paçanga böreği yapmayı öğrettim. Ama bunlar hep oyunlar. Ee, çok özel spagetti sosları öğrettim. Ee, ve çok komik oluyor tabii yani. Benim şarkı söyleyeceğimi bilmiyorlardı. Tam böyle iki üç çocukla hep her bölüm çekiyorduk. Tam yemeği yaparken ben bir işte O Sole Mio'ya başlıyordum. İki tanesi şöyle bir zıplıyordu.
<laughs> Kalıyor burada yumurta.
Ee, ama zannediyorum e, çocuklara biraz e, öğretici oldu. Yani çünkü o yaş grubu çok önemli. Yani Türkiye'de gerçekten hani çok e, aydınız diye gezen ama tiyatro seyretmeyen, senfoni orkestrası dinlemeyen, e, operayı hadi sonuncu sırada sayıyorum, operaya gelmeyen çok fazla e, aydınımız var. E, ve e, bunu biraz değiştirmek lazım. Yani çocuk yaşta insanlara, e, çocuklara özellikle doğru eserlere götürüp, yönlendirip, işte bu bir çocuk operası olabilir, bir müzikal olabilir, operetler olabilir. Tabii operayla çok şanssız tanışan e, insanlar da var. Yani işte ilkokul ya da ortaokulda çocukları tıkıyorlar operaya ve o gün işte Madame Butterfly oluyor.
Evet, öyle bir kitle de var.
Yani en, ya da Don Carlo e, oluyor ve işte, ya da Otello.
Abi oho bitti. Nasıl bir tahrifat yaratıyorsa bir daha uğramıyor bile şey <laughs> opera.
Böyle dört perde çocuk. Aynen öyle. Yani bir daha hayatta sokamıyorsunuz o çocuğu. Büyüse de hiçbir yere gitmiyor. Ee, iyi de yönlendirmek lazım. Zannediyorum o program böyle bir, bir şeker bir şey olmuştu.
Şey e, zannetme, onunla birlikte e, büyüyen bir kuşak var ve onlar artık sosyal medyada yazıyorlar. E, onlar zaten hatırlattılar bana bunu. E, o yüzden e, önemli bir şey.
Aa, ne güzel. <laughs>
E, Mesut Yar kendini açtı. Önce diyet, şimdi düet diyor. <laughs> O da güzel.
Bu arada gerçekten çok tebrik ediyorum ya. Yani e, e, televizyondan gördüğümden çok daha ince ve çok yakışıklı bir adam var karşımda.
Estağfurullah, siz, sizsiniz yakışıklı.
Yani gerçekten e, hani kendimi toparlamak çok zor oldu.
Ya,
E, gerçekten kötü hissettim kendimi ilk önce.
yok yahu, tam tersine.
Bir, bir karşılaştık şöyle Allah'ım falan oldu.
Hiç öyle de değil. Al sana gelen bir soru.
<laughs>
Roma'da hangi restoranda makarna yenir söyleyebilir mi dedi. Bir tane şey.
Aa şey e, Vecchio, Penza, pe, e, Penza Vecchio zannediyorum. E, bu şeyin efendim bu Roma'nın biraz dışında ama inanılmaz e, et ve spagetti yemekleri var.
Roma'nın neresine düşüyor abi? Roma'nın neresine düşüyor tam? Ha şimdi.
Ben genelde orada yedim. E, ama onun için e, yani her konserden sonra da sevgili maestromuz e, Carlo Tenuto e, bizi Butteria diye bir yere e, götürdü. Orada da inanılmaz spagettiler vardı.
Hmm.
E, zaten adamlar yani böyle e, yemeğe bir oturuyorlar. Yani biz çok yeriz zannederdim ben. Hani üç öğün yeriz genelde. İşte bir öğünde üç yemek vardır, pilav vardır, işte şu vardır, bu vardır. Bu adamlar bizden de fazla yiyor.
Ne kadar ince kalıyorlar ama.
İşte yani makarnayla başlıyorlar, ondan sonra işte et tabağı geliyor, soğuk et, ondan sonra bir sıcak et tabağı geliyor, ondan sonra bir makarna daha yiyorlar, salata geliyor, ondan sonra tatlı geliyor ve yemek en az iki iki buçuk saat sürüyor yani.
Anladım.
Ama küçük porsiyonlar.
Yo,
<laughs> Sence küçük mü? Sence küçük mü? Allah Allah. Bu arada Ufuk da orada bizim e, Ufuk'umuz. Uh diyor ya. Ver abi menüyü gecenin bu saatinde. Ama keyifli ve uzun yemekler değil mi?
Çok keyifli, çok keyifli.
O İtalyanların uzun yemeği.
Yani bir de ben tabii ilk gün yedi, yedi buçuk gibi karnım acıktı tabii provadan sonra. Ee, yemeğe gidelim dedim. Aa, bu saatte mi dediler. Onda başlıyor onların yemekleri.
Ha sen erken gidesin
Böyle,
Aa.
gelmiş.
evet, ben yedi buçukta her Türk <laughs> vatandaşı gibi böyle karnım acıktı tabii.
Gibi bir acıkıyoruz tabii ki. Acıkıyoruz. Onda başlayıp on iki, bir öyle bitiriyorlar.
Aynen öyle. bir, iki, üçlere kadar sürüyor.
Aa.
O enfes. Ama ne sohbet döner orada ya.
Acayip bir şey yani. İyi sohbetler dönüyor, evet.
Oo, işte o önemli. O önemli.
Yani gerçekten. Bir de başka bir e, atmosfer, güzel bir atmosfer vardı. Yani ben e, çok sevdim ama tabii İstanbul'u da çok özledim. Türkiye'yi çok özledim.
Ya Özlem İstanbul'da seni özledi.
E, yani.
Hoş geldin. Zaten o belli oluyor.